Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz Servet-i Fünun Edebiyatı, diğer bir ifadeyle Edebiyat-ı Cedide. Yani Tanzimat Edebiyatı'ndan hemen sonra kurulan edebiyatımız arkadaşlar. İsterseniz oluşumu hakkında şöyle kısa bir bilgi verelim. Hatırlarsanız ne demiştik? Tanzimat Edebiyatı'nın sonuna doğru Üstad Recaizade Mahmut Ekrem tarafından Servet-i Fünun dergisinin başına kim getiriliyordu arkadaşlar? Tevfik Fikret'in getirilmesiyle Servet-i Fünun Edebiyatı resmen başlamış oluyordu. Tevfik Fikret, Üstad Recaizade Mahmut Ekrem'in aynı zamanda öğrencisidir arkadaşlar. Bu bilgiler ışığında şunu da unutmayalım. Tanzimat Edebiyatı biter bitmez hatırlarsanız ikinci dönemde baskıcı yönetimden dolayı sanatçılarımız içsel aleme yöneliyorlardı, bireysel konulara dönüyorlardı. Yani devrin baskıcı yönetiminden dolayı toplum için sanat anlayışını güdemiyorlardı. İşte ikinci dönemin birçok unsuru arkadaşlar ne olacaktır? Servet-i Fünun döneminin de bazı özelliklerine yansıyacaktır. Dilerseniz önce Servet-i Fünun şiirine şöyle bir göz atalım. Şairleri kimlerdir? Şiir alanında ne tarz yenilikler yapmışlardır? Hangi duyguları işlemişler? Hangi akımdan etkilenmişler? Kısaca bir göz gezdirelim. Devrin baskıcı şartlarından dolayı bir arkadaşlar, bir de kendi sanat anlayışları da zaten buna uygun olduğu için sanat için sanat anlayışını gütmüşler. Lütfen unutmayalım bakın. Sanat anlayışları da bireysel konuları işlemeye uygun olduğu için konu olarak bireysel konuları işlemişlerdir ve sanat için sanat ifadesi kullanmış ve bu anlayışa bağlı kalmışlardır. Şiirde Parnasizm ve sembolizm akımının etkisindeler arkadaşlar. Lütfen bunu aklınızın bir köşesine yer edin. Aynı zamanda bakın artık kesinlikle divan edebiyatına ait herhangi bir nazım biçimi kullanılmıyor. Hatırlarsanız Tanzimat'ta ne yapıyorduk arkadaşlar? İçerik yönünde yeniydik ama biçimsel alanda hala eskiye bağlıydık. Namık Kemal'in Hürriyet kasidesini hatırlayalım. Bakın başlık hürriyet, içinde de hürriyet var ama kullanmış olduğumuz nazım biçimi kaside, divan edebiyatına ait. Artık Servet-i Fünun'da bu tamamıyla ne yapılıyor arkadaşlar? Terk ediliyor. Sone, terzarima, triole ve balat gibi batıdan alınan nazım biçimleri kullanılıyor. Lütfen şöyle bir soruyla karşılaşırsanız kesinlikle yanlış olduğunu bilin. Servet-i Fünun döneminde divan edebiyatı nazım biçimleri ya da klasik nazım biçimleri diğer bir ifadeyle söylerlerse kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, kullanılmamıştır. Tamamıyla batılı nazım biçimlerine yönelmişizdir.
Aruz ölçüsünü başarıyla kullanıyorlar arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Dönemin baskıcı yönetiminden dolayı arkadaşlar ne yapıyorlar? Bakın, bireysel konular, melankoli, acılar ve üzüntüleri işlemişlerdir. Aynı zamanda şunu da unutmayalım. Tanzimat ikinci dönemde Recaizade Mahmut Ekrem güzel olan her şey şiirin konusu olabilir diyerekten konuyu genişletmişti. Servet-i Fünuncular şiirin konusunu daha da genişletiyorlar. Divan edebiyatı nazım biçimlerinden müstezatı geliştirip serbest müstezat denilen bir kavram üretiyorlar artık arkadaşlar. Nazmı nesre yaklaştırıyorlar. Yani nazım nesre ne demektir arkadaşlar? Şiiri düz yazıya yaklaştırıyorlar. Bakın şurası önemli. Şiirde artık musiki ön plana çıkıyor. Neden? Çünkü sembolizm akımı da artık devreye girecek. Tanzimat edebiyatında olduğu gibi yine kulak için kafiye anlayışına bağlı kalıyorlar. Ama arkadaşlar şiirde imgelerle yüklü, süslü sanatlı ağır bir dil kullanıyorlar. Bu dönemde resim altına şiir yazma geleneği de başlatıyorlar arkadaşlar. Aynı zamanda bakın ilk defa duyacağımız bir şiir türü de gelişiyor. Mensur şiir. Biz bunu Halit Ziya Uşaklıgil'le ve Mehmet Rauf'la arkadaşlar dile getireceğiz. Devam ediyoruz konumuza. Dönemin sanatçıları kimlermiş şiir alanında baktığımız zaman arkadaşlar Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin. Bu iki şahıs arkadaşlar bizim için en önemli şairler olarak aklımızda kalacak. Diğer plase şairler diyeceğimiz kişiler Ali Ekrem Bolayır, Hüseyin Suat Yalçın, Süleyman Nazif, Faik Ali Ozansoy, Hüseyin Sirret, Ahmet Reşit, Celal Sahir Erozan, Süleyman Nesip gibi sanatçılardır arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde ortaya çıkan iki tane kavram var arkadaşlar. Anjambuman. Bu şu demektir. Şiirde bir cümlenin dize ya da beyitte bitmeyip diğer dize ya da beyite, bentlere kaymasıdır. Yani siz birinci dizeyi okuduğunuzda arkadaşlar ikinci dizeye gelip hiç ara vermeden devam edebiliyorsunuz. Anjambuman denilen kavram budur. Peki dekadanlık tartışması nedir arkadaşlar? Ahmet Mithat Efendi'nin çok yoğun, ağır bir dil kullanmalarından dolayı Servet-i Fünunları suçladıkları bir tartışmadır arkadaşlar. Onları dekadanlıkla suçluyor. Lütfen bunu da unutmayalım. Servet-i Fünun şiirinin Tanzimat şiiriyle karşılaştırmasına geldiğimizde arkadaşlar birçok farklı, birçok da benzer yön bulacağız. Tanzimat'ta divan edebiyatı nazım şekilleri kullanıyordu ama Servet-i Fünun'da kullanmıyoruz arkadaşlar.
Tanzimat birinci dönem şairleri sosyal konular işliyorlardı ama ikinci dönemleri bireysel konular, Servet-i Fünuncular da tamamen bireysel konular işliyorlar. Yani ikinci dönemle hemen hemen benzer özellik taşıyorlar. Tanzimatçılar başarılı olmasalar da dili sadeleştirmek adına bir şeyler yapmışlardır. Ama Servet-i Fünuncular arkadaşlar tamamen süslü sanatlı ağır bir dil kullanıyorlar. Tanzimatçılar her şey, güzel olan her şey şiirin konusudur diyerekten şiirin konusunu genişletmişlerdi. Servet-i Fünuncular daha da genişletiyor arkadaşlar. Her iki dönemde de aruz ölçüsü kullanılıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tanzimatçılar beyti, Servet-i Fünuncular ise dizeyi esas alıyor. Lütfen bunu unutmayalım. Ve aynı zamanda arkadaşlar Servet-i Fünuncular şiiri ne yapıyorlar? Düz yazıya yaklaştırıyorlar. Her iki dönemde de parça güzelliği değil, bütün güzelliği önemseniyor arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde batıdan alınan bazı nazım biçimleri vardı. Onları kısaca sadece isim olarak görelim arkadaşlar. Sone, Terzarima, Triole ve Balat arkadaşlar. Batıdan alınan nazım biçimleri bunlardı. Evet, şimdi Servet-i Fünun döneminin en önemli şairine gelelim arkadaşlar. Tevfik Fikret. Servet-i Fünun edebiyatının en önemli şairidir arkadaşlar. Türk şiirine bilim, fen ve teknikle ilgili kavramları kazandıran kişi olarak biz bileceğiz arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminin sanat için sanat anlayışına bağlı kalan sanatçısıdır. Fakat Servet-i Fünun edebiyatı dağıldıktan sonra arkadaşlar toplum için sanat anlayışını benimsiyor Tevfik Fikret. Serbest müstezatı şiirlerinde ilk defa başarıyla uygulamıştır arkadaşlar. Bu bizim için çok mu önemli bir kavram? Değil ama bilelim arkadaşlar. Aruzu bakın Türkçe'ye başarıyla uygulamış. Hece ölçüsünde de şiirler yazmıştır. Ama biz aşağıda ona değineceğiz arkadaşlar. Sadece tek bir çocuklar için yazmış olduğu eserinde hece ölçüsünü kullanıyor. Parnasizm akımının etkisindedir. Fakat ilk Parnasyen değildir. Bunu aklınızdan çıkarmayacaksınız arkadaşlar. Servet-i Fünun edebiyatında Parnasizm akımının etkisinde yoğun olarak şiir yazan kişi Tevfik Fikret'tir. Fakat ilk Parnasyen kelimesi çıkarsa kesinlikle Tevfik Fikret değildir lütfen. Nazımı nesre yani şiiri düz yazıya yaklaştırmıştır arkadaşlar ve manzum hikaye. Bakın yeni bir şey daha duyduk. Yani şiir şeklinde yazılan hikayeler arkadaşlar Tevfik Fikret'le beraber ne yapıyor? Edebiyatımızda yavaş yavaş yerini almaya başlıyor. Şiirlerinde noktalama işaretleri, biçimsel mükemmellik ve tasvire önem veriyor.
Recaizade Mahmut Ekrem ile başlayan resim altı şiir, unutmayalım, ya da tablo altı şiir yazma geleneği Tevfik Fikret'te de devam ediyor arkadaşlar. Kimi zaman konuşma diline yaklaşan demiş sosyal içerikli şiirlerinde geçim sıkıntısı, fakirlik, sokak dilencileri, aile, kadın ve köy gibi konuları işlemiştir arkadaşlar. Şermin isimli hece ölçüsüyle yalın bir dille yazmış olduğu çocuklar için şiirlerin toplandığı eseri hece ölçüsüyle yazılmıştır. Geriye kalan bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır arkadaşlar. Unutmayalım lütfen bunu. Ramazan sadakası, balıkçılar, hasta çocuk, Verin zavallılara, Nesrin adlı şiirleri manzum hikaye türünün en önemli özellikleridir ve örnekleridir arkadaşlar. Eserlerine baktığımız zaman Rübab-ı Şikeste, bunu unutmayalım. Bu bizim için önemli bir eser arkadaşlar. Rübab'ın cevabı yine aynı şey, Tarihi Kadim, doksan beşe doğru ve Şermin. Tevfik Fikret'te bizim çok fazla eserleri arkadaşlar böyle nasıl diyeyim size eleme gibi bir şansımız yok. Çünkü önemli bir şair arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Haluk'un defteri neden önemli arkadaşlar? Şu yönden önemli. Daha önce de anlatmıştık. Tevfik Fikret oğlu Haluk'un ismiyle arkadaşlar dönemin gençliğine sesleniyor bu eserinde. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Bir de Tevfik Fikret'in Sis isimli şiiri var arkadaşlar. İlk defa İstanbul'u eleştiren, İstanbul'u fahişe bir kadına benzeten bir şiirdir. Ve ileride Cumhuriyet döneminden önce milli edebiyatta bağımsız olarak yer alan Yahya Kemal Beyatlı, biliyorsunuz İstanbul şairidir o da, Sis'te sesleniş olarak Tevfik Fikret'e cevap verecektir. O zaman Sis şiiriyle ne yapmıştır arkadaşlar? Dönemin İstanbul'undaki yozlaşmayı, ikiyüzlülüğü, siyasetteki kirliliği, halkın içine düştüğü durumu görüp eleştirmiştir arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Dönemin Tevfik Fikret'ten sonra en önemli sanatçısı arkadaşlar Cenab Şahabettin'dir. Lütfen unutmayalım. Fikret'ten sonraki en önemli sanatçımız. Şiirde müzikaliteye önem vermesi çok önemli arkadaşlar. Bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve bakın, Servet-i Fünun döneminde ortaya çıkan enteresan bir kavram daha var.
Şiirinde aruzun birden fazla kalıbını kullanma. Bazen böyle bir ifadeyle karşılaşabilirsiniz. Şiirde birden çok aruz kalıbı kullanmışlardır. Evet, doğru arkadaşlar. Hece ölçüsünü eleştiriyor. Hatırlarsanız Ahmet Haşim ne diyordu hece ölçüsüne? Köylü vezni diyordu. Cenab-ı Şahabettin de parmak hesabı olarak niteleyip küçümsüyor arkadaşlar. Sanat sanat içindir anlayışına bağlı. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü ağır bir dili vardır. Aynı zamanda yapay, anlaşılmaz bir dil arkadaşlar. Çünkü önüne sözlük alıp sözlükten kelimeler bularak ortaya çıkarmış oldukları enteresan Arapça tamlamalarla yüklü ağır bir dil kullanmış. Bakın yeni lisancılar, milli edebiyatçılarla sert tartışmalara giriyorlar arkadaşlar dil konusunda. İlk Parnasyenimiz işte ortaya çıktı. Sonraları ise sembolizme kaymıştır. Arkadaşlar edebiyatımızdaki ilk Parnasyen Cenab-ı Şahabettin'dir. Ama Cenab-ı Şahabettin'in asıl akımı nedir diye sorulursa sembolizm akımının etkisindedir. Fransız şairlerden etkilenmiştir. Bunu unutmayacağız. Serbest müstezatı ve soneyi başarıyla kullanmıştır. Şiir sözcüklerle yapılmış bir resimdir ona göre arkadaşlar. Bu onun en önemli ifadesidir. Tablo altı şiir yazma geleneği kendisinde de devam ediyor arkadaşlar. Elhan-ı Şita isimli şiiri ise edebiyatımızda doğayı anlatan en güzel şiirlerdendir arkadaşlar. Toplumsal konulara hiçbir zaman yer vermiyor. Aşk ve doğa konusunu ele alan bir sanatçımızdır arkadaşlar. Cenab-ı Şahabettin deyince şiirleri Tamat aklımızda bulunacak arkadaşlar. Ama sadece bir şiir olarak sorulursa Elhan-ı Şitası'nı unutmayalım. Düz yazı olarak Evrak-ı Eyyam, Nesri Harp, Tiryaki Sözler sorularda sık sık karşımıza çıkan eserleridir. Tiyatrolarından Körebe, Yalan arkadaşlar en çok önemsemeniz gereken arkadaşlar eserleridir. Ve gezi yazısı alanında Servet-i Fünun dönemine damgasını zaten vurmuştur arkadaşlar. Suriye Mektupları, Haç Yolunda, Afakı, Irak arkadaşlar en önemli neyidir arkadaşlar? Gezi yazısıdır. Avrupa mektupları da var aynı zamanda buna dahil edilebilecek e, gezi yazısı e, alanında arkadaşlar. En önemli iki sanatçımızı geride bıraktıktan sonra diğer sanatçıları şöyle kalbur üstü göreceğiz arkadaşlar. Bunların da özelliklerini bilmemizde fayda var arkadaşlar. Süleyman Nazif denilen kişi Namık Kemal'e örnek alarak arkadaşlar vatan, millet ve hürriyet gibi konularla şiirler yazıyor. Sanat için sanat anlayışına bağlı fakat Servet-i Fünun'da aldıktan sonra birden toplum için sanat anlayışına dahil oluyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
En önemli özelliği Süleyman Nazif'in İstanbul'un işgali üzerine İtilaf Devletleri tarafından Kara Bir Gün isimli şiirini yazıyor ve bundan dolayı Malta'ya sürgün ediliyor. Malta'da yazmış olduğu vatan konulu şiirleriyle arkadaşlar Türk Edebiyatı'ndaki yerini alıyor. Cenk türküsü dışında bütün şiirlerini neyle yazmıştır arkadaşlar? Aruz ölçüsüyle yazmıştır. Gizli Figanlar isimli şiiri bizim için önemli. Malta Geceleri önemli arkadaşlar. Bunun dışında Batarya ve Ateş ama daha çok düz yazı alanında da karşımıza çıkacak olursa arkadaşlar Çal Çoban Çal isimli eserini unutmayalım lütfen. Evet, Süleyman Nazif hakkında konuşacaklarımız bu kadar. Hüseyin Sirret Özsever arkadaşlar, Servet-i Fünun'un diğer bir önemli sanatçısıdır şiir alanında. Dil ve tekniğe önem vermesi açısından ön plana çıkar arkadaşlar. Aşk, tabiat, kadın, gurbet, aile, özlem gibi konularda yazmıştır. Bakın diyor ki temalarını işleyen lirik şiirler yazması açısından bizim için önemli. Arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Ömer Sanih ismiyle yani takma adıyla şiirler yazıyor, eserler yazıyor. Bizim Hüseyin Sirret Özsever denilince aklımıza gelecek olan iki tane önemli eseri arkadaşlar. Leyla-yı Girizan ve Bağ Bozumu isimli eserleri bizim için önem arz edecektir. Faik Ali Ozansoy arkadaşlar, nereden hatırlayacağız? Fecaat Edebiyatı'na isim veren kişi olarak bileceğiz arkadaşlar. Evet, Recaizade Mahmut Ekrem ve Namık Kemal'in etkisinde olması, Abdülhak Hamit'in de etkisinde olmasıyla arkadaşlar üç şahıstan beslenen bir şiir anlayışı vardır. Lütfen dikkat edelim. Aşk, kadın ve tabiat konularının konuları daha doğrusu eserlerinin, şiirlerinin ana temasını işletiyor ve romantik bir atmosfer içerisinde şiirlerini yazıyor arkadaşlar. Sosyal konulara ve yurt duygularına geniş yer ayırıyor ama ne zaman arkadaşlar? Sonraki yıllarda yazdığı şiirlerinde. Lütfen Faik Ali Ozansoy denilince aklımıza gelecek en önemli eserlerinden bir tanesi arkadaşlar Fani Teselliler, bunu unutmayalım. Elhan-ı Vatan şiir alanında, tiyatro alanında ise arkadaşlar Nedim ve Lale Devri lütfen aklımızda kalsın. Ali Ekrem Bolayır, Namık Kemal'in oğludur arkadaşlar.
Servet-i Fünuncular içerisinde heceyi ilk kullanan şairdir. Bunu unutmayacağız. Bu onun belirleyici özelliklerinden bir tanesidir arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle bir ifade geçerse doğru diyeceğiz. Servet-i Fünun edebiyatı sanatçılarına yönelik ilk öz eleştiriyi yapan kişi kimdir? Ali Ekrem Bolay'dır arkadaşlar. Tablo altı şiir yazma geleneği kendisinde de vardır. Türk-Yunan Savaşı esnasında yazmış olduğu Vasiyet isimli şiiriyle büyük yankı uyandırmıştır ve edebiyata arkadaşlar adını yazdırmıştır. Baktığımız zaman bir sürü eseri var. Tiyatrosunu unutmayalım. Bariya tiyatrosunu arkadaşlar. Şiirlerinden ne olabilir? Zillali İlham, Kaside-i Askeriye, Ruhu Kemal aklımızda bulunsun. Ama daha çok bunu bize soracak olurlarsa ilk heceyi kullanan şair olarak, kendi sanatçılarına yöneltilen ilk öz eleştiriyi yapan kişi olarak ya da Vasiyet isimli şiiriyle karşımıza çıkacaktır. Lütfen unutmayalım arkadaşlar. Celal Sahir Erozan arkadaşlar dönemin önemli sanatçılarından bir tanesidir. Bizim için öncelikle aşk kadın şairi olarak ün kazanması önemlidir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Fecaat ve Milli Edebiyat yıllarında yazdığı şiirlerinde dili sadedir arkadaşlar. Bakın normalde Fecaati, şey, Servet-i Fünun döneminde ağır dil, Fecaati'de de birçok sanatçının dili ağır olmasına rağmen kendisi Fecaati döneminde yazmasına rağmen Milli Edebiyat ve Fecaati yıllarında yazdığı şiirlerinde dili sadeymiş arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Evet, Mehmet Emin Yurdakul'un etkisinde kalmış ve Selanik'te Genç Kalemler Topluluğu'na katılmıştır arkadaşlar. Genç Kalemler Topluluğu kimlerdi? Milli Edebiyatı meydana getiren kişilerdi arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Beyaz Gölgeler isimli şiiri aklımızda kalsın. Bunu bu şekilde aklımızda tutsak yeterli arkadaşlar. Evet, Servet-i Fünun döneminin öğretici metinlerine kısaca göz atacağız arkadaşlar. Şimdi dönemde en çok mektup, gezi yazısı, anı gibi türler ön plana çıkmış arkadaşlar. Dönemin baskıcı yönetiminden dolayı mizah ve hiciv türü arka planda kalmıştır arkadaşlar. Unutmayacağız lütfen. Şiir ve romana göre daha sade bir dil kullanılmıştır öğretici metinlerde arkadaşlar. Öğretici metinlerde daha çok karşımıza çıkacak olan sanatçılar kimler? Cenab Şahabettin, Hüseyin Cahit Yalçın, Halit Ziya Uşaklıgil, Ahmet Şuayb, Ali Ekrem ve Ahmet İhsan arkadaşlar öğretici metinlerde karşımıza çıkacak olan şahıslardır.
Eleştiri alanına bakalım. Dönemin en önemli eleştirmeni Ahmet Şuayb'tır arkadaşlar. Lütfen unutmayacağız. Hüseyin Cahit Yalçın'la beraber ama Ahmet Şuayb sadece ve sadece eleştiri alanında kaldığı için biz onu eleştiride ön plana çıkarıyoruz arkadaşlar. Ne yapmıştır arkadaşlar? Servet-i Fünun'da Hayat ve Kitaplar başlığı altında eleştiri yazıları kaleme almıştır. Diğer bir önemli eleştirmen Hüseyin Cahit Yalçın, Servet-i Fünun'a yöneltilen bütün eleştirilere o cevap verir ve bu eleştirileri Kavgalarım isimli eserinde toplamıştır arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Halit Ziya'nın Sanata Dair, Ali Ekrem Bolayır'ın Şiirimiz adlı yapıtları da arkadaşlar eleştiri türünde kaleme alınmış yazılardır. Hemen gezi yazısına bakıyoruz arkadaşlar. Gezi yazısı alanında zaten aklımıza kim gelecek? Cenab Şahabettin arkadaşlar. Dönemin önde gelen yazarı Cenab Şahabettin'dir arkadaşlar. Cenab Şahabettin'in Hac yolunda, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları ve Afak-ı Irak gibi yapıtları arkadaşlar bu dönemde gezi yazısı alanında karşımıza çıkacak en önemli yapıtlardır. Lütfen unutmayalım. Anı türünde bakalım kimler neler yazmış. Hüseyin Cahit Yalçın, Siyasal Anılar, Edebiyat Anıları, Mehmet Rauf'un Edebi Hatıralar, Halit Ziya'nın kırk Yıl Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye, Ahmet İhsan'ın Matbuat Hatıraları. Arkadaşlar burada anı türünden bize sorulacak tek bir kişi ön plana çıkacaktır. Lütfen dikkat edin. O da Halit Ziya Uşaklıgil'dir. kırk Yıl Saray ve Ötesi ve Bir Acı Hikaye arkadaşlar bu dönemin en önemli anı eserleridir. Tiyatro alanına da göz gezdirdikten sonra arkadaşlar e, Servet-i Fünun'un birinci bölüm videosunu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde arkadaşlar hatırlarsanız tiyatro e, baskıcı yönetim varsa ne olacaktır? Arka planda kalacaktır. Geri planda. Peki bunun nedenlerinden bir tanesi neymiş arkadaşlar? Dikkat edin bakın. Tanzimat döneminde Ahmet Vefik Paşa Bursa'da valilik yaptığı dönemde tiyatro binası açıyordu. Bu dönemde Ahmet Mithat Efendi'nin yazmış olduğu Çerkez Özdenler isimli eserinin oynanması nedeniyle Gedikpaşa Tiyatrosu yıktırılmıştır. Lütfen dikkat edin. Bakın ne kadar baskıcı bir yönetim söz konusudur görün. Bundan dolayı arkadaşlar tiyatro biraz geri planda kalmıştır. Bu dönemde tiyatroyla en çok ilgilenen şahıs arkadaşlar Hüseyin Suat Yalçın'dır. Yani Hüseyin Cahit Yalçın'ın kardeşi. Kirli Çamaşırlar, Çürük Temel, Kayseri Gülleri, Yamalar, Harman Sonu, Ahirette Bir Gün isimli eserleri, Hülle ve Şehp isimli oyunları önemlidir. Mehmet Rauf'un Pençe, Cidal ve Sansar isimli tiyatroları bizim için önemli. Cenab-ı Şahabettin'in arkadaşlar hatırlarsanız Yalan ve Körebesini ön plana çıkarmıştık. Küçük Beyleri de bilmenizde fayda var. Halit Ziya Uşaklıgil'in yazmış olduğu arkadaşlar Fare, Kabus ve Firuzan isimli tiyatro eserleri de bu dönemin önemli tiyatro eserleridir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda dönemin hikaye ve romanında neler olmuş ona göz atacağız. Çünkü bu dönemin neyini gördük arkadaşlar? Şiir alanındaki yetkin kişilerini, aynı zamanda tiyatroda neler olmuş, öğretici metinlerde neler olmuş bunları gördük arkadaşlar. İkinci videomuzda da Servet-i Fünun dönemi hikaye ve romanıyla karşınızda olacağız arkadaşlar.